Vazgeçmem.
Zülfikar Bey, ben Muharrem Kaptan'ın oğlu Yahya Kaptan. Babamın hakkını almaya geldim.
Gökteki güneş sönse vazgeçmem.
Oyun bitti.
Sensizlik inan ki ölümden beter.
Bitti mi?
Canımdan geçerim, senden vazgeçmem.
Bitti ha? Bitsin o zaman.
Senden vazgeçmem.
Bitsin o zaman. Senin içini yakan ateş bana huzur mu verdi sanıyorsun lan? Ya benim acım? O acının ateşi? He? O ateş var ya. O ateş sade Esenleri değil. Tüm İstanbul'u memleketi yakar lan. Yahya, o ateş seni de yakar.
Neden öldürdün benim babamı?
Seni ilgilendirmez. Muharrem'le benim aramda o. Başkasını ilgilendirmez. Çocuklarını ilgilendirmez. Muharrem'le benim aramda.
Bundan sonra her şey seninle benim aramda.
Yahya, babanı kutsal bil, değerli bil, başka bir şey bilme.
Artık sonra sensiz olamam.
Pişman olursun.
Ben buraya babamın intikamını almaya geldim.
Kendime başka bir Artık
Esenleri senin elinden almaya geldim.
sensiz olamam.
Bana yaşattığın acıların aynısını sana yaşatmaya geldim.
Mümkün değil benim sensiz yaşamam. Canımdan geçerim senden vazgeçmem.
Hoş geldin, sefa geldin o zaman.
Dünya tersine dönse vazgeçmem. Gökteki güneş sönse vazgeçmem. Sensizlik inan ki ölümden beter. Canımdan geçerim, senden vazgeçmem. Senden vazgeçmem.